Fx eşittir x kare artı x üzeri 4 artı 2. Köşeli bir parantez açmışız. Kuvvetimiz 5 ise birinci dereceden türevinin birdeki görüntüsü bizden isteniyor. Bu soruları çözerken bir zincir kuralına uygun bir şekilde soruyu çözmemiz lazım. Türevde iki iş bir arada olmaz. Dolayısıyla bir işi bitirdikten sonra ancak ikinci işe başlayacağız. Hemen bu söylediklerimizi sorumuza görelim. F üssü x. Önce üssün türevini alıyorum. 5'i çarpan olarak başa aldım. Diğer bütün ifadeleri olduğu gibi yazıyorum. X kare artı x üzeri 4 artı 2 üzeri 4. Bir azalttım buradan. Daha sonra ikinci işleme bakıyorum. Parantezin içerisindeki kuvvete bakıyorum 4. 4'ü yine başa alıyorum burada. 4 x kare artı x kuvvetimizi bir azaltıyoruz. Artı 3. Artı 2'nin türevi 0 olur. Onu da yazdım. Son olarak x kare artı x ifadesinin türevini alacağım. X kare artı x'in türevi 2x artı 1 olur. 2x artı 1 olur. Şimdi bizden istenen x gördüğümüz yere 1 yazmamız. F üssü 1 yazalım. Eşittir 5. 1'in karesi 1, 1 daha 2, 2 üzeri 4. 2 üzeri 4 artı 2'nin 4. kuvveti. Daha sonra 4 yazdım. 1, 1 daha 2 yapar. 2'nin 3. kuvveti. 2'nin 3. kuvveti. 2 ile 1'i çarptık 2, 1 daha 3 yapar. Bütün ifadelerimizi yazdık. Şimdi sorumuzu biraz daha düzenleyelim. 5 yazdım. 16, 2 daha 18 yapar. 18 üzeri 4. 2'nin karesi yapar. 2'nin küpü 2 üzeri 5 olur buradan. 3 üzeri 1. Şimdi bu 18'i düzenleyelim. 5 yazdım. 18 2 çarpı 9 demek. 2 üzeri 4. 9 üzeri 4 demek. Çarpı 2 üzeri 5. 3 üzeri 1. Biraz daha düzenleyelim. Şu 9'u da düzenleyelim. 5, 2 üzeri 4. 9'u 3'ün karesi yazabilirim. 3'ün karesi 2 ile 4'ü çarptık. 3 üzeri 8 olur. 2 üzeri 5 çarpı 3 üzeri 1 olur. Şimdi önce 2'lere bakalım. 2 üzeri 4, 2 üzeri 5, 2 üzeri 9 yapar. Sonra 3'lere bakalım. 3 üzeri 8, 3 üzeri 1, 3 üzeri 9 yapar. 5'lere bakıyorum. Çarpı 5. Sorumuz için doğru olan cevap. Üstlerimiz aynı. 2 ile 3 çarpıyoruz. 6 üzeri 9 çarpı 5. Bu soru için doğru cevaptır.